Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Hamiş yanımda. <laughs> Ne haber?
Korkuyorum.
Annem nasıl gerildi? Arkadaşlar şu an başlıktan ve böyle kapaktan falan da anlayacağınız üzere annemle birlikte estetik yaptırmaya geldik. Ben aslında bu sene Kasım ayında yine gelmiştim. Yine annemleydim. Fakat annem böyle iğne gördüğü yerde kaçtığı için <laughs> operasyonun çok içerisinde değildim. Geçen sefer dolgu ve botoks yaptırmıştım. Bu sefer de sadece dolgu yaptıracağım. Bir de anneme bir şeyler yaptıracağız. Kendisi de istedi. Düşüncelerinizi alalım.
Vallahi güzelleşmek güzel ama korkuyorum iğneden.
<laughs> Neyse, uyuşturucu kremlerimizi güzelce süreceğiz, şey yapacağız.
<laughs>
Biz yine Vanity'ye geldik bu arada.
Evet.
Bu sefer başka bir hocamız müsaitmiş, onunla birlikte yapacağız.
Evet.
Bu arada hani size güzelce video açabilmek için maskelerimizi çıkardık. Şimdi geri takıp içeri giriyoruz. Haydi bakalım. Hadi Hamiyet ya. Ben annemi cesaretlendiriyorum.
<laughs> Hadi.
Hadi bakalım gel. Müsait olunca doktorumuzun yanına geçeceğiz bakalım.
Sağ tarafta hemen.
Tamam. Merhabalar. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Evet.
Maalesef sıkışmıyoruz ama artık burada.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk annem.
Hoş geldiniz. Merhabalar tekrar.
Merhaba.
Evet, şimdi bugün neler yapıyoruz?
Evet. Neler yapalım?
Şimdi sen konuş.
<laughs> Evet, çıkarıyorum göstermek adına.
Tamam.
Şimdi ben daha önce Kasım ayında İhsan Hoca'ya gelmiştim.
Hı hı.
Burun dolgusu yaptık. Dudak dolgusu yaptık çok az. Bir de botoks yapmıştık.
Hı hı.
Botoksu bu sefer yaptırmak istemiyorum. Şöyle çok memnun kaldım bu arada. Çok güzel oldu.
Hı hı.
Ama alnımda biraz yağlanma yaptı. Dolayısıyla biraz böyle gözlemlemek istiyorum. En azından bir sene kadar geçsin, hani cildim onu atsın diye vesaire.
Hı hı. Hı
Ama dolgudan çok memnun kaldım. Özellikle hani burundan inanılmaz memnun kaldım gerçekten.
hı. Hı.
O ikisini yenilemek istiyorum bugün.
Tamam. Yani genelde bir sene kadar diyorlar ama bu zamanlarda yavaş yavaş erimeye başlıyor.
Evet, hani aslında burnuma tabii ki ilk hali gibi değil.
Hı hı.
Ama eski fotoğraf ve videolarıma baktığımda aslında bir şeycik kalmış yani ufaktan.
Hı hı.
Dudağım da aynı şekilde. Ben dudağımı çok az istemiştim zaten. Öyle de oldu. Hani ta ilk bir hafta böyle biraz hani ödemli olduğu için.
Evet.
Biraz şişti, ben böyle Allah biraz da fazla <laughs> oldu falan diye düşündüm.
Hı hı.
Ama sonradan eridi. Şimdi yine bir tık da yine böyle az.
Yine az bir.
Evet. Onu konuşup birlikte <laughs> ayarlarız.
Anneye ne yapacağız?
Ha, anneye de botoks yapacağız ama onun şeyini hani biraz siz
Tamam.
Yani.
Yaptırdınız mı daha önce botoks?
Açalım maskeyi.
Bir kez yaptırdım.
Ne zaman?
oldu anne.
Geçen değil. Aa, 2 sene olmuş.
2 seneye yakın oldu.
Geçen sene değil.
Olmuş.
2 yıl oldu. Evet. Sonra ben iğneden korktuğum için
Şimdi gülün bakalım bir. Kaldırın. Güzel. Gülün bakalım.
benim şuralarda çok.
Hı hı.
Bir de şurada.
Zaten 2 sene olmuş artık şey. 6 ayda bir yapılabilecek bir şey.
Vallahi bana 4 ay falan gitti yapıldığında.
Gider. Yani bazen 4 ay,
4 ay yani 6 ay bile sürmedi.
bazen 4 ay sürüyor. Bazen biraz daha 6 aydan fazla sürebiliyor ama. Yani ortalama 6 ay diyoruz. Bazı zamanda 4 ay, bazı zamanda 8 ay gidiyor.
Ha ha ha, olabilir, olabilir. Ha, evet olabilir.
Tekrar yapalım ama.
Tamam.
İğnesinden korkmayın fazla çünkü
Ben evet çok korktum.
<laughs> Benden daha çok korkuyor.
<laughs>
iğnesi daha küçük onların. Yani çok iğne ağrısı olmuyor da biraz ilaç yakabiliyor. Yani hastalar ilaç yakıyor.
Ha, ilaç yaktı o zaman. Tabii ben bilmediğim için.
Yani hafif ilaç yakıyor ama kremini süreriz yine.
Hı hı.
O hani olabilecek ağrıyı da azaltmış olur.
Tamam.
Çok yani ağrılı bir işlem değil. Hani hafif ağrılı değil.
Yani ben sadece ondan değil, iğneden korkuyorum.
Yani iğneden genel olarak. Gözünüzü kapatırsınız, iğneyi görmezsiniz.
Ben evet. Yani.
Evet,
<laughs>
<laughs>
ben
Yanınızdayım zaten, elinizi tutmak için geldim.
Değil mi? Hep evet evet.
kapamıştım.
Hiç sıkıntı yok.
Ay canımsın ya.
Evet evet.
Sağ ol.
Geçen sefer biz yine annemle geldik.
Öyle yaparız.
Annem aşağı falan indi zaten. <laughs>
Ben şimdi yine çıkacağım.
Evet, evet.
Yani evet. Ben de o problemim var.
Yine olabiliyor.
Olsun.
Yani görünce korkuyor.
Yenemedim yani. Sadece kendim için değil, herkes için.
Herkes için öyle.
İğne olayı bende şey kaldı çocukluğumdan beri.
İğne görünce korkuyorsunuz.
Ama güzellik için ne yapalım?
Şekilde kapatalım.
<laughs>
Katlanacağız.
<laughs> Yani yapılacak artık.
<laughs> Sizin gibi güzel bir doktor bulmuşken bu güzelliğe de katlanacağız.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Burnumun ucu düşük. İhsan Hoca da yaparken burnumun ucuna ve şurada da hafif bir kemer olduğunu söyleyip bir de oraya yapmıştı.
Aha,
Yani siz de herhalde.
tamam. Tamam öyle yaparız. Biraz bu kısma yaparız. Çok hafif şuraya yaparız. Biraz da burun ucumuza yapıp hafif kaldırırız orayı.
It's not a game, it's a rage thing.
Nasıl?
Hiç tatlı heyecan. Çok tatlı bir heyecan var şu an.
Evet. Eyvallah. Çünkü acıyacak diye kendini şey yaparsan muhakkak acır.
Ya evet, acıdan değil aslında, sonuç şöyle hani insanı heyecanlandıran kısmı ya. Önce burundan başlayacağız.
Nereden başlayalım? Nasıl isterseniz.
Siz nasıl isterseniz. Burundan başlayalım. Güzel olur.
Tamam, burundan başlayalım.
Evet, alkol bayağı bir.
Evet değil mi? Bayağı çekiyor.
Evet, şu an sertliğini <laughs> hissettim.
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Başlayayım mı?
Buyurun başlayın. <laughs>
Sen düzgün derin nefes almaya devam et. Hiçbir sıkıntı olmayacağını biliyorsun zaten.
Tamam.
Yapıyorum. Yaptım.
Tamam. Şu an ağzımı kapatabiliyor muyum?
Aha.
İnanırsan evet. <laughs>
Hep açıkmış gibi hissediyorum.
Hissetmiyorum.
<laughs> Çok yani ve şu kadarmış gibi hissediyorum. Çok iyi. Okey.
Şimdi burundan yapacağım şu ön taraftan. Belki burası biraz bir miktar böyle hafif acıyabilir ama zaten kremi de çok yaptığımız için şey değil.
Tamam.
Yapıyorum.
Tamam.
Var mı ağrı?
Yo, iyiyim. Ufak bir yanma var ama gayet dayanılabilir. Birazcık yandı ama sorun değil.
Yani
Hı hı.
nasıl, iyi mi?
İyiyim ben şu an.
Ağrı falan yok.
Yok, hayır.
Tamam. İyice alkolle koklatıp sizi.
<laughs>
Asıl amacımız buydu zaten.
<laughs> Asıl amacımız
Aynı şeyi diyecektim. Diyecektim ki yani acı yok ama derin bir alkol kokusu var.
işte derin alkol kokuyor.
<laughs>
Kaldırın bakalım yine şöyle hafif. Şuraya da çok küçük yapacağım.
Tabii.
Gösterelim mi?
Gösterin. <laughs>
Aynadan mı çekmek ister?
Şimdi botoks mu yapacağız hocam?
Şaka gibi değil mi sizce de?
Dolguya devam edecek miyiz?
Dolgu, dudak kanülü.
Tamam.
Çok iyi değil mi ya?
Kemer gitti yan profilden. Tamamen gitti.
Yani şu an yan profilden fotoğraf çekilmem lazım.
Ha, hiç yok bak yani şeyde.
<laughs> Bu arada önden de şöyle bir, önden de bir şey oldu, fark oldu.
Önden de tabii önden de çok hafif
Al istediğin gibi aynayı sen
Ah, çok teşekkür
yükseldi.
hocam gönlün nasıl
ederim.
Bunu mu istiyorsunuz yoksa bunu mu vereyim?
istiyorsa.
Sedat, ne düşünüyorsun?
Hı.
Bunu değil mi? Ha, bunu açmışlar.
Hı.
İncelmiş mi ya? Ben anlayamadım.
<laughs> Bayağı güzel oldu bence.
Güzel oldu. Yandan 10 numara oldu. Önden de bayağı güzel oldu.
Evet, hatta şöyle bir şey yapayım kendim. Anlamak için. Evet, bayağı bir. Siz de çıktınız ama artık.
Ayberk vallahi.
9 oluyor.
İşte Zeynep'i aynadan ayıramıyoruz. Böyle bir sıkıntımız var.
Evet ya.
<laughs> Alayım canım.
Allah. Şimdi dudağıma ne kadarlık yapıyoruz? Bunu meraktan soruyorum.
0.6 var. Şeyi yani küçük değişiklik istiyorsunuz. Çok böyle büyük istemiyorum.
Çok küçük değişiklik istiyorum. Evet.
O zaman 0.4'ünü buraya yaparız. Yani 0.4 cc, 0.2, 0.2, 0.1, 0.1.
O da minnacık bir değişiklik.
Minnacık olur. Evet. Minnacık.
Tamam ama herhalde bir tık da olsa hoş bir fark olur.
Tabii. Hı hı.
Tamam, güzel.
Şimdi ilk başlarda yine bu da alkollü. İyice yapıyoruz.
Hı hı. <laughs>
Alıştın sen zaten.
Tabii hocam. <laughs>
Yapıyorum.
Hı hı.
Küçük bir iğne gelecek şimdi. Tamam. Bu kadar. Ağrıyor mu? Hafif.
İçeri doğru girdi.
Evet.
Aa, evet, şu an gidiyor.
Tamam.
Var mı ayna? Aynayı.
Vereyim.
Bu aşamada da görebilecek miyim?
Tabii ki.
Bu tarafıyla bu tarafına bir bakın bakalım. Nasıl?
Çok güzel bence.
İyi mi?
Çok güzel. Resmen bir tık.
Bir tık.
Aynen öyle. Hatta Alper bir de şeyi çekelim mi?
Resmen bir tık.
Sağ tarafı yapılmış halde bir fotoğraf.
Olur.
Şu an sadece üstte yaptık değil mi? Ha, tamam.
Hı hı.
Hı, sadece üstün bu tarafı
Üstün sağ tarafı.
Hı hı.
sadece.
Kafa ufaktan gitmeye başladı, evet.
Alkol.
Alkolden
Alkol etkisi.
Bana.
Bu taraf oldu şu an. Ne düşünüyorsun sen?
Nice.
Sürekli senin fikrini alıyorum. Hiç anlamadığın konular hakkında.
Aynen öyle.
Şöyle söyleyeyim. Burası kalkmış ama burası da kalkınca eşitlenince güzel olacak.
Evet, güzel olacak. Çok güzel bence şu an bu
Gerçekten çok güzel ya.
İyi değil mi? Bir tık oraya.
bir tık olayı. Bence öyle değil mi? Çok iyi, hazırım.
O zaman diğer tarafa çevirelim.
Tamam. Bana da bakabilir miyim?
Hayır, bakamazsın artık.
Tamam. Söz dinlerim. Yağmur.
Aa,
Çok güzel duruyor şu an.
Tamam.
Buradan anladığım kadarıyla. Bayağı güzel. Şimdi buraya daha da az yapacağız zaten.
Evet.
zaten bak ne kadarcık kaldı.
Çok az bir şey kaldı zaten.
Aa, evet.
Azıcık bir şey kaldı.
Çok güzel. Tamam.
Bunun içinde de çünkü uyuşturucu var ya.
Şeyin, ilacın içerisinde.
İlacın içinde, dolgunun içerisinde de var.
Ha.
O ekstra da daha da uyuşturucu oluyor.
O zaman o evet karıncalanma yapmış olabilir. İlacın etkisi herhalde.
Bir iki saate kadar tamamen geçer.
Evet.
Uyuşukluk.
Şu an en şey noktasında.
Evet. Hı hı. Uyuşuk hissediyorsunuz değil mi? Tamamen.
İnanılmaz uyuşuk hissediyorum.
Yani uyuşuk, uyuşuk.
Yani dudağım kocamanmış gibi hissediyorum.
Evet.
<laughs>
Öyle hissedersiniz. Yani bir iki saate kadar tamamen geçer o.
Hı hı. Tamam.
Bu şeyin de içinde dediğim gibi var, dolgunun içerisinde de.
Ben şu an bir bakabilir miyim aynaya?
Yani bakalım.
Yaşasın. Ay, dudaklarım bayağı... Ki bu biraz şey olacak anladığım kadarıyla.
Aynen.
İnecek.
Anneyi alalım içeri abi.
Anneyi alabiliriz aynen.
Biraz iner o ama hoş güzel bitmiş.
Evet evet. Bir tık indiğinde çok güzel oldu. Tam benim istediğim gibi olacak.
Evet evet.
Ellerinize sağlık o arada.
Sağ ol.
Çok teşekkür ederim. Hocam bir şey sorabilir miyim? Bu dikkat etmem gereken bir şey olacak mı? İşte mesela gözlük takma vesaire konularında.
Yok, çok ağır çerçeveli en azından birkaç gün takmayın. Şuraya çok oturmasın şeyi.
Tamam. Hı hı.
Bugün böyle çok sıcak yemekler yemeyin.
Tamam.
Zaten yemeyebilirsiniz dudak uyuşuk olduğu için.
Evet.
Çok öne eğilmeyin, çok sıcak suyla banyo yapmayın bugün.
Tamam.
O kadar.
Peki bir tık daha kalkma şansı ya da
Olabilir belki bir tık daha ama onu bir daha ya kontrolde yapabiliriz.
kontrolde mi?
Evet, öyle gelecekseniz kontrolde yapalım.
Tamam.
Çünkü sizin burun normal cildi gergin, tam oturuyor. Çok fazla dolgu yapmak biraz riskli olabiliyor. Ben işin açıkçası çok yapmıyorum. Hani daha temkinli gitmek lazım.
Ha, daha temkinli gidiyorsunuz. Hı hı. Tamam.
Genişlesin görelim.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Kalkamıyorum onun yüzünden.
It's not a game, it's a rage thing.
Hiç böyle bir şeyi düşünemedim. <laughs> Ay bakar mısın? Stres topu hiç. Ay çok şekersin vallahi.
Olsun olsun, iyi geliyor gerçekten. Acıyla böyle böyle savaşıyoruz.
Ay kusura bakmayın, sesli güldüm çok.
Yok estağfurullah.
Ay ne olacak?
Sesli gibi zaten.
Olsun yani.
Siz gülün yeter.
Ay dur beni güldürme. Tamam mıyız?
Tamam, başlayayım mı?
Hı hı.
Bismillahirrahmanirrahim. Yok yok, ben diğeriyle çok kıyasladım. Çok korktum. Krem evet. Çok iyi.
Bakarsınız, kullanırsınız, 4-5 ay geçer, memnun kalırsanız gene kremimiz hep burada.
Sen de buradasın. <laughs> Canım ya.
Bu şekilde.
Ama gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Korktuğum gibi değildi.
Değil değil mi?
Hayır. Gayet güzel.
Şu an şu bölgelere mi?
Aha, burası.
Hı hı.
Şuraya da yapıldı.
Yanlar yaptım, oraya da yaptım.
Hı, tamam, çok güzel.
Hı hı.
Ama botoks biraz daha sonra oturuyor zaten.
Evet, 10 günü
10 gün dedi.
Evet.
bulur.
Hı hı, evet.
Tamam, çok iyi.
Kalkıyorum değil mi? Ay ben çok rahat ettim.
Mükemmel.
Vallahi. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür
Hocam ben şimdi eski fotoğrafı buldum yaptığımız. Onun üzerinden bir konuşursak iyi olur. Şimdi biz ikincide mi <clears throat> tam bu forma sokabiliriz diyorsunuz siz?
Evet. Öyle yapalım bence.
Tamam, oldu o zaman.
İkinci de şey yapalım.
Tamam. Çok teşekkür ederiz ya.
Ben teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık. Evet, şimdi bitti arkadaşlar işlem. Geçen seferki videoyu da izlemediyseniz izleyin. Orada da zaten yine böyle ben bayağı ödemliydim ve şu an dudağımda uyuşturucu olduğu için konuşmakta birazcık zorlanıyorum. Bu ödemlerin hepsi inecek zaten, inanılmaz ufak dozlarda yaptık ve bu sefer de gerçekten çok içime sindi. 2 hafta sonra bir kontrol olacak. Orada da böyle istediğiniz şekilde değişiklik yapabiliyorsunuz. Öyle yani. Bunların etkileri de bir seneye yakın sürecek değil mi hocam?
Evet.
Evet, bir seneye yakın sürecek bakın. Anne sen iyi misin?
İyiyim.
İyi, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şu an hala daha konuşmakta zorlanıyorum ama artık iki videonun sonunda siz de bunun normal bir durum olduğunu anladınız bence. Sen anladın değil mi Sedat? Sedat o kadar alıştı ki estetik sürecine. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aranızda yaptırmak isteyenler varsa bir fikir olsun istedim ve zaten her şeyimi de sizinle paylaştığım için bunu da paylaşmak istedim. Zaten ilerleyen dönemlerde şişliklerim, ödemlerim indiğinde nasıl olduğunu beni takip ederseniz görürsünüz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıkla kalın.